Benim için nasıl bir tanım kullanırsın Ditrataş'ın oğlu?
5 Pandava'yla yaşayan bir kadınsın Drupadi. Sence buna ne isim vermeliyim?
Sakın benim sabrımı zorlamaya kalkma Şişupal. Haddini bilmen gerekiyor.
Hey! İnsanların bana saygı duyduğunu gördüğünde hazmedemiyorsun, öyle değil mi Vasudev? Çünkü sen insanların her zaman arkasından saldıran birisin. Sen korkan tekisin, bir korkak! Sen de artık haddini aştın Vasudev. Sen Rukmini'yi aldattın ve onu kaçırdın. Kadınlar sana tahammül edemiyor.
Bakıyorum da sürekli günahlarının sayısını artırıyorsun Şişupal. Dikkatli olmalısın.
<laughs> Bana ne yapacaksın peki? Yoksa benimle savaşacak mısın? Tıpkı Jarasandha'ya yaptığın gibi mi? O savaş alanından kaçan bir korkaktır. Evet, o bir korkak. Savaşmaktan korkan bir korkaksın. Ne yapacaksın? Beni kölelerin, Pandavalar aracılığıyla mı öldüreceksin? Sen aileleri yok ediyorsun. Sonra da onlardan sana tapmalarını istiyorsun. Puh!
Yeter Şişupal! Hemen o sivri diline hakim ol!
Hayt! Benim basit bir arabacının oğlunun tavsiyesine ihtiyacım yok delikanlı. Bu benimle onun arasında, anladın mı?
Bu kadar yeter Şişupal!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.